Değerli hakim savcı dostlarım, sevgili mesai arkadaşlarım, çok değerli misafirlerim, sivil toplum örgütlerim, kıymetli Kelesliler. Uzun uzun veda konuşması yapacak kadar uzun kalmadığım için birkaç şey söyleyip huzurlarınızdan ayrılacağım inşallah. Keles'e ilk atandığım gün memleketime atanmış gibi bir hisle ilçeye girdim. Daha böyle dün gibi hatırlıyorum şu ağaçlı yoldan arabayla geçişini. Ve şimdi ayrılırken de sanki memleketimden ayrılıyormuşum gibi bir hisle ayrılıyorum. Kısa sürede olsa memleketim gibi gördüğüm Keles'e hizmet etmenin gururu ile huzurlarınızdan ayrılacağım inşallah. İnsan hayatı acısıyla tatlısıyla geçip gidiyor. Geçsin de nasıl geçerse geçsin diyemeyenler bir veda zamanı dönüp arkaya baktıklarında vicdanen rahat olmaları çok önemlidir. Ben yapabildiğimi yaptım yerine aslında daha fazlasını yapabilirdim diyerek ayrılıyorum. Zor hemen yapılır, imkansız biraz zaman alır. Ben bu anlayışla çalıştım. Yaptığım hiçbir işten de pişman olmadım, pişman da değilim. Görev süremi de dolu dolu geçirdiğime inanıyorum. Aslan yattığı yerden belli olur anlayışı ile çalışmalarımıza hükümet konağından başladık. Ve bugün ayrılırken de yine hükümet konağı çevre düzenlemesi ve Keles Meydanı projesi ile ayrılıyorum. Müsaadenizle çok kısa olarak bu 10 aylık süre içerisinde yaptığımız bazı önemli işleri özetle size bahsetmek isterim. Malum göreve geldiğimizde köylerimiz kaymakamlıklara bağlıydı ve yerel dönüşüm sağlanmamıştı. Seçimlerden sonra Türk idari tarihinin de en önemli dönüşümlerinden biri olan köylerimiz mahallelere dönüştü ve belediyelere bağlandı. Bu kısa süre içerisinde 3 aylık bir vakitte Tarım Yardımı ve Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin tarafından yapmış olduğumuz 551.200 liralık bir yatırım faaliyetimiz oldu. Bazı köylerimizin borçlarını kapattık, bazılarının okullarını onardık, bazılarının köy konaklarını idare ettik. Çok hızlı ve kısıtlı bir zaman içerisinde bu onarımları gerçekleştirdik. Kaymakamlıkların bel kemiklerinden biri olan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'yla da bazı yatırım faaliyetlerimiz oldu. Çeşitli yardımlar adı altında 290 bin TL'ye yakın vatandaşlarımıza, yani Keleslilerimize yardım ettik. Göreve geldiğimden bu yana iki tane yoksul vatandaşımız için ev yaptık. Bugün Kozbudaklar'dakini teslim ettik ve diğeri de Haydarköy'de devam ediyoruz. Yoksul öğrencilere 100 adet çalışma masası projesi yaptık ve dağıttık. Keles'e biri makam aracı olmak üzere, biri vakıf aracı olmak üzere iki tane araç kazandırdık yeni. Ve onarımlarımızla beraber toplam 560 bin TL'lik bir yatırımda bulunduk. Milli Eğitim üzerinde asas ben yoğunlaştım bu ilçede ve geldiğimde hakikaten Batı'nın bir ilinde görev yapıyormuşçasına değil, okullarımız çok hakikaten inşaat bakımından gerideydi. Ve bu çalışmalarla hem sendika başkanımız hem İmam Hatip Dernekleriyle ortak bir çalışma yürütüp yerini bağış yoluyla ve yarı yardımla teslim aldığımız İmam Hatip Lisesi'nin karşısında 8 derslikli bir İmam Hatip Lisesi projesi başlattık. Vali Bey'in de desteğiyle İnşallah şu anda projesi ve bütün çalışmaları bitti. Bugün de başkanım imarla alakalı ufak bir problem vardı. Onu Büyükşehir Meclisi'nde hallettiler ve bu proje geçmiş oldu. Önümüzdeki ay ihalesi yapılıp inşallah temel atması olacak. Ben burada olamayacağım ama orada bayağı bir emek sarf etmiştim. Yine çalışmalarını 3-4 aydır yürüttüğümüz İmam Hatip Lisesi'nin yurdu tadilatı, Çok Programlı Lise'nin okul tadilatı, bunların rakamları biri 360 bin TL, diğeri 170 bin lira civarında.
Buraya bir araya getirmiştir. Dolayısıyla ilçemizde güzel bir uyum, bir ahenk vardı. Kendileriyle sinerji yarattık ve çok güzel işlere imza attığımızı düşünüyorum. Özellikle ilçemize kazandırmış olduğu tesislerden dolayı kendilerine teşekkür ederim. Hep takipçisi oldum, beraber takip ettik. Burada ben kendilerine asla veda ettiğini düşünmüyorum. Çünkü gün ola, harun ola, inşallah bir gün tekrar döner dolaşır, yine Kelesimize gelir. En azından benim içimden geçen duygular bu yöndedir. Gerçekten ona çok ihtiyacımız vardı. Keşke biraz daha kalsaydı. İşlerimiz çok daha hızlanırdı ve akıcı olurdu. Kısa bir ayrılık inşallah olur ümit ediyorum. 6 ay sonra inşallah tekrar gelir diye hep içimden dua ediyorum. Eğer bu böyle de olmazsa bundan sonraki yaşantılarında kendilerine başarılar diliyorum. Takip edeceğiz ve inanıyorum ki onu çok daha güzel yerlerde göreceğiz. Evet, gecemize katıldığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum ve ilçem adına hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun sizlere. Hoşçakalın.
Değerli mesai arkadaşlarım, sevgili Kelesliler. Ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz prensibiyle çalıştık. Dedikodu yapanlara veya amacımızın altında başka kasıtlar arayanlara bizler de Kelesliler de itibar etmedi ve yaptığımız işlere madden ve manen bize destek olarak bunu gösterdiler. Bu yüzden teşekkürün en büyüğünü burada sizlerin huzurunda Keles halkına yapmak istiyorum. Sözlerime son verirken Keles'te dostluklarını hep hatırlayacağım Erdal Hakim'ime, şu anda Antalya'da olmasına rağmen katılamadı, o yüzden diyorum. Oğuz Hakim'ime, Mustafa Savcıma ve değerli eşlerine çok teşekkür ediyorum. Uyumlu ve güzel çalışmalar yaptığımız Belediye Başkanı Mehmet Teke'ye ve değerli eşlerine ve bütün belediye personeline teşekkür ediyorum. İlçemizde huzuru ve sükuneti sağlayan Jandarma Komutanım Sabahattin Bey'e, Başkomiserim İbrahim Bey'e, bütün jandarma ve polis teşkilatına, mesaimi en fazla geçirdiğim, belki dediğimiz Yazı İşleri Müdürüm Mithat Bey'e, bütün kaymakamlık personeline, kimsesizlerin kimsesi olmaya gayret eden şu an sol arkamda bulunan vakıf personelime ve mütevelli heyetine, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve personeline, eğitim öğretimde emeği bulunan bütün okul müdürlerine, çok değerli öğretmen arkadaşlarımıza, kısa sürede iyi işler başaran değerli müftüme ve diyanet personeline, yerel idaremizin temsilcileri, çok değerli muhtarlarımıza, daha burada sayamadığım tüm kurum amirlerime, personellerine, hizmetlilerine, görevim boyunca yapmış oldukları hizmetten dolayı teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Yine bize destek olan ve fikir veren sendika temsilcilerine, sivil toplum kuruluşlarına, siyasi partilere, memleketimin dernekleri, Rizeliler Derneği'ne ve Çayeliler Dernek Başkanı'na, Keles'imizin esnafına, basın mensuplarına, işini düzgün yapan müteahhit arkadaşlarıma, Kelesli olup dışarıdan Keles'e destek olan Keles'in değerlerine çok teşekkür ediyorum. Son olarak kaymakamlık görevim boyunca bizzat yetiştirdiğim diyeyim doğrusu, elim ayağım olan özel kalemim Mümtaz Bey'e ilk başta endişe duyup, Nevzat Bey neredesin? Şöyle önüme gel biraz. İlk başta endişe duyup biraz korksam da sonradan alıştığım ve her gelen misafirimin konuşmasına ve hitabetine hayran olduğum jet şoförüm Nevzat Bey'e ve o olmadığı zaman Abdurrahman Bey, şoförlüğümü yapan Abdurrahman Bey'e ve bütün hizmetimizi gören ve bunu layıkıyla yapan Mustafa Bey'e ve en son olarak da bütün işlerime koşan, ben ona her eve lazım diyorum bir tane, Seyit Ali'ye ve ismini sayamadığım herkese teşekkür ediyorum.
Karadenizli yani Rizeli olmam hasebiyle bazen hızlıca sinirlenebiliyorum. Bu yüzden hiç arzu etmemiş olmama rağmen görevim icabı aranızdan bazı kişileri kırmış, öfkelendirmiş olabilirim. Bu akşam burada karşınızda hiç kimseye kırgın olmaksızın hakkımı helal ediyorum ve sizlerden de helallik istiyorum. Lütfen hakkınızı helal edin. Hoş bir seda ile anılmak bütün ümidimdir. Bu duygu ve düşüncelerle aranızdan ayrılıyor. Hepinize sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.